Her gecenin bir sabahı vardır. Her kışın bir baharı. Ey Rabbim, göğsüme genişlik ver. Sıkıntılarımı gider. Bir inşirah diliyorum. Çünkü en zayıf olduğum yerden sınanmış, en hassas olduğum yerden vurulmuşum. Hangi yanımdan yara alsam o yanımdan ağrımışım. Taşıyamam zannettiklerimi taşımış, taşırım zannettiklerimin altında kalmışım. İçimdeki ummanı önce sızdırmış, sonra taşırmışım. Anlamışım ki dünya alem perdesinde ben de gelip geçici, ben de bir gölgeymişim. Asıldan nasibim var ama şimdilik suretmişim. Öyleyse hepsine de amenna.
Tamam, yorgunsun. Allah şahit, bilenler şahit, çok yorgunsun. Yaşanmakta olan bütün acılar gibi, yaşanmış ve yaşanacak olan bütün acıların da kalbinin üzerine çöreklendiğini zannetmekten yorgunsun. Böyle bir yükü bu kalp taşımaz biliyorsun. Ben de biliyorum. Ama kaldır bu acıları benim kalbimin üzerinden Rabbim diye bir dua da etmiyorsun.
Dua cevapsız kalmaz. Belki ben duanın da bir dili olabileceğini düşünmedim. İstedin mi bir kere değil, bin kere gideceksin kapısına ve neyi, neden istediğini bileceksin. Beni affet. Rabbim, benim Rabbim. Yani kulu olduğum. Ey gelmişin ve geleceğin Rabbi, ey isimlerin sahibi. Ben ayağımın nerede sürçtüğünü, ben hatamı, ben yanılgımı adımı bilir gibi biliyorum. Ben bir kere kabul ettim kabahatimi. Sen bir kere affet. Tevbe bir bilinç hali, bir ilgi eki. Ben hatamla da senin dairendeyim. Hala sana ait, hala seninim. Tevbemi kabul et. Af duama icabet et.
Ey alim Rabbim! Bilinenin bilinmeyenin, bilenin bilmeyenin yaratıcısı. Sen her şeyi bilensin. Her şeyi gören ve işitensin. Benim niyetimi benden daha iyi bilirsin. Sen ki kaderleri yazan, yazgısı içine düşmüş kalpleri okuyansın. Ben ki en fazla ve sadece sana malumum. Mizacıma, hamuruma neler kattığını, nedenimi, nasılımı, çamurdan bir bedenle ilahi nefes arasında durduğumu, yaşanmış evvelim gibi yaşanmamış sonumu da sen bilirsin. Sen beni bana emanet etmiştin ama ben emaneti koruyamadım.
Koruyamam.
Beni affet, affet.
Ey Kerim, ey kelimelerin sahibi! Yaradan'ın ismi en büyük isim. Yaratılanda Yaradan'ın ismi. Senin isminin hatırına, bana verdiğin isim aşkına, benim adıma, senin adına, sen kendi hatırına. Rabbim hoş gör beni, yarattığını. Yaradanımdan ötürü beni bağışla. Ey alimlerin alimi, zamanın sahibi, ey tevbekarların tevvabı. Sen affı seversin. Rahman ve Rahim olan adınla gaflete merhamet edersin. Bana verdiğin kelimelerden okuyorum ki sen, senden dönenlere bile geri dönerlerse gel diyeceksin. Kıyas değil, ümit. Beni de affet. Ben kendimi affetmesem bile sen beni affet. Düştüm, düşmüşlüğüm kimsenin değil, benim yanılgımın eseri. Düştüm, düşenin dostu Allah.
Allah,
Tut elimden kaldır beni. Baki Allah, Rahman Allah,
Baki Allah, Rahman Allah, Subhanallah, Allah.
Sübhanallah. Düştüm, tut elimden, kaldır beni.